Müzecilik konusunda sağlıklı adımlar atmamış bir ülke, Alzheimer hastalığına yakalanmış bir insan gibidir. Bir toplumda çocuğun dünyası önemsenmiyor, aşağılanıyor ve küçümseniyorsa, orada demokrasi değerlerini yaşatmanın olanağı yoktur. Dünyanın neresinde olursa olsun, tarihte bir ülkeye zararı kraldan çok kralcılar vermiştir. Acılar olmasaydı türküler olmazdı. Tarihi tarih yapan kralların, yönetenlerin, egemen güçlerin yaldızlı emirleri değil, onların karşısında insanlığın söylediği sözdür. Ahlaki değerlerden yoksun, çıkar peşinde demagog bir basın zaman içinde kendi gibi bir halk yaratır. Ülkemizde devleti soyanların ve dolandıranların heykellerini kapının önüne dikmeye kalksaydık, içeri girmeye yer kalmazdı. Cinsel ayrımcılık üzerine kurulu ülkemiz, oyunlarında kız çocuklar bebek sallarken, erkek çocuklar tabancalarla ateş etmekte ya da arabaları birbirleriyle çarpıştırmaktadır. Bir ülkenin geleceği politikacılarının vaatlerinde değil, çocuklarının oyunlarında, hayallerindedir. Savaşın acılarını en çok yaşayan çocuklardır. Gelişmiş, uygar ülkelerde oyuncak çocuklara hayalleri güçlensin diye alınırken, geri kalan ülkelerde oyalansın diye verilir.